Aa, herkese günaydın. Bugün yirmi altı Mayıs iki bin on dokuz Pazar, saat yedi elli sekiz. Bugün Vadi Doğa Sporları Kulübü'ndeki doğa severlerle beraber Turna Gölü'ne, diğer ismi Keşiş Gölü'ne etkinlik düzenliyoruz. Sisli ve puslu bir hava var. Umarım öğleye doğru açar. Şu anda toplanma yerine gidiyorum. Keşiş Gölü ta Urartulardan kalan bir sulama kanalı aslında. Çok güzel bir coğrafya. Yeşilin ve mavinin bütünleştiği güzel bir yer. Orada küçük bir yürüyüş yapacağız. Ee, alternatif bir yoldan gideyim. Akköprü Mezarlığı tarafından. Şu anda Burak'ı almaya gidiyorum. Burak Demir. Ee, kendisi bazı fotoğraf çekmek için bazı materyaller, ekipmanlar hazırladı. Ee, etkinlikteyken eğer ortam ve manzara müsait oldukça fotoğraf çekimleri de yapıyoruz katılımcılarla beraber. Şimdi arada yolda bekliyor. Bu arada ona bir mesajım olsun videodan. Kesin forma giymiştir. Başımın belası. Oo, ekipmanlara. Forma mı giydin?
He?
Abi versene. Ee, kampanya buymuş. Flo ve Kızılay'ın e, turuncu bağcık kampanyası.
Turuncu bağcık.
Bunlardan birer tane alındığı zaman Flo'dan. Ee, bu arada bu reklam değil. Ha, kimse bize para vermiyor. Biz tamamıyla gönüllü olarak söylüyoruz. Ee, farkındalık çalışması olsun diye.
Farkındalık.
Bunlardan bir tane alındığı zaman iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında birer tane ayakkabı veriliyormuş.
İhtiyaç sahibi.
Ee, ihtiyaç sahibi çocuklara. Abi şey mi gidiyoruz? Aynı yere.
Evet, durağa çıkalım.
Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar yavaş yavaş toplanmışlar. Ee, bazen burada toplanıyoruz. Bazen de şuradaki Şengal Kadın Parkı'nda. Ee, farklı oluyor. Değişebiliyor toplanma yerimiz. Ee, kişi sayısına göre. Giderek çoğalıyoruz. Yavaş yavaş tamamlanmak üzere. Ee, en son listeye baktığımda seksen beş katılımcı vardı.
Oluşturalım kendi aramızda. Arka ekip siz de böyle alalım.
Araçta kimse kaldı mı? Herkes burada. Arkadaşlar herkese günaydın. Yeni gelenler için söylüyorum. Benim adım Ömer Demez. Vadi Doğa'dan. Ben sinirli bir adam değilim. Genelde sinirli görünüyorum. <laughs> Öyle bakmayın. Arkadaşlar parkur rahat, rahat bir parkur olacak. Güzel bir günümüz olacağına ta, ümit ediyorum. Bu bize bağlı. Bir günün güzel geçmesi tamamıyla bize bağlı. Arkadaşlar bütün şartları WhatsApp grubuna paylaşmıştım. Yani nasıl yürüyeceğiz, nasıl hareket edeceğiz, kim kimden sorumlu tümü yazılıdır. Eğer tekrar okumamızı istersen bütün şartları okuruz. Arkadaşlar biz bir bütün olarak hareket edeceğiz. Biri ben erken dönerim, abi ben ayrılabilir miyim, abi ben falan vadiye gidebilir miyim? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Grup sorumluları üç kişi olacak. O sorumlu arkadaşlardan izin almadan özel ihtiyacınız için bile ayrılmayın. Mutlaka haberimiz olsun. Tek sıra halinde yürüyeceğiz arkadaşlar. Her hafta yaşıyoruz. Özellikle yeni gelenlerden. Arkadaşlar dağcılık bir disiplin sporudur ve bir bütündür. Yani bireysel olarak hareket edilen bir spor değildir. Ve dağcılıkta herkes birbirinden sorumludur. En sevmediğiniz adama bile yardım etmek zorundasınız. Yoksa siz de o etkinliği yapamazsınız. İşte böyle bir spor dalı başka hiçbir dalda yok. Rakibinize yardım etmek hiçbir spor dalında yok. Dağcılıkta var. O yüzden dağcılığı seviyorum. Birbirimize yardım etmekten dolayı. Birbirimizden sorumlu olduğumuzdan dolayı ve birbirimizle yarışmadığımızdan dolayı. Önce Uçkun bölgesine gideceğiz arkadaşlar. Güzel bir zirve, güzel bir tepe. Fotoğrafçılık için çok ideal bir yer. Bir saatimiz, bir buçuk saat oradan geçireceğiz. Sonra Keşiş Gölü'ne geçeceğiz. Keşiş Gölü çok rahat bir parkur. Gerçekten görmesi gereken bir parkur. Urartuların Van Havzası'nı tarım amacıyla, tarım arazisini sulamak amacıyla elleriyle yaptıkları bir göl ve muhteşem bir göl. Biz o dönemde onlar yaptığı o tarihi yeri biz bugün kirletiyoruz. Sadece gittiğimiz zaman çöp bırakıyoruz. İkincisi arkadaşlar hiçbir şekilde sigara izmariti dahil çöpü doğaya bırakmıyoruz. Kesinlikle birileri bırakmış olabilir. Elimizden geliyorsa onu da getirelim. Elimizden gelmiyorsa çöpe katkı sunmayalım. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar benimle paylaşın. Orada tekrar bir halka oluşturup tekrar sohbet edeceğiz. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun. Yoksa arkadaşlar araçlara geçelim. Bizim ekip kalsın. Vadi Doğa'nın temel ekibi kalsın, diğerleri araca binsin.
Arkadaşlar bir fotoğraf.
Aa, uçkun toplama yerindeyiz. Keşiş Gölü yolundayız. Daha varmadık ama bir küçük mola verdik. Ee, hemen tepenin aşağısında uçkunlar var. Toplamak isteyen arkadaşlar var.
Arkadaşlar günaydın. Rüzgardan dolayı sesim ulaşmayabilir. Arkadaşlar hepiniz birbirinizden sorumlusunuz. Arkadaşlar beşimizden habersiz bir yere ayrılmayın. Yani arkadaşlar saat on yirmi beş, on bir buçukta, on bir buçukta herkes şu tepede olacak. on bir buçuk dedim, herkes bu tepede olsun arkadaşlar. Sayı alalım arkadaşlar, dağılmadan sayı alalım.
seksen dört.
seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Arkadaşlar seksen yedi kişiyiz. Tamam. seksen yedi kişiyiz arkadaş. seksen yedi kişi seksen yedi kişiden sorumludur. Haberiniz ola, on bir buçukta bu tepedeyiz.
Katılımcılar uçkun toplamaya başladı. Bu uçkunlar, özellikle buradakiler çok sulu ve diri uçkunlar. Ee, Keşiş Gölü'ne her geldiğimiz etkinlikte mutlaka gidip topluyoruz. Ömer sahiplenmiş. Ömer kolay gelsin.
Sağ olasın.
İyi toplamışsın ama sahipleniyorsun ya, böyle kucaklamışsın. Hoşuma da gitti.
Abi işte kartlaştığı için tazelerini herkes saldırıyor. En az daha kavga ediyorduk. Erdar'la birbirimize girdik, arkadaşlar aramıza girdi.
Oo, Erdal Hoca'yla. Oo, mesele büyük.
Hatta o şuradan tuttu, ben buradan tuttum, baktı olmuyor, Yem, yiyip bana doğru gelmeye çalıştı. Abi çarşıda fiyatlar çok pahalı bulduk. Sor, pa, fiyatları pahalı dediğimizde yemek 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 istiyorsan gider toplarsın dediler. Biz de geldik.
Biz de geldik ya. Güzel.
Böyle oldu.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Hadi.
Yok. <laughs> Abim gel gel size gel hocam gelin. Hoş geldin. Deniz aramıza hoş gelmiş. Şu an en küçük dağcımız. Oradan geleceğiz tepe. Güneş biraz daha dönecek. Çıkacağım. Rahat bak. Karşı güneş yüksek ses. Yüksek ses önce sayımızı alalım.
Bir. Artık çıkmıyor. İki, üç, dört.
Sayıyoruz lütfen.
Hoş geldiniz. Burası Keşiş Gölü. Yaylacıların alanı biri bura, biri bu tepe, biri karşıda, biri de gölün dibinde yaylacılar bir ay sonra gelirler. Bir ay sonra geldiği zaman burası gene cıvıl cıvıldır. Ama koyunlarla <laughs> cıvıl cıvıldır. Nasıl? Arkadaşlar tek sıra halinde yürüyeceğiz. Önce yürüyüşümüzü yapacağız. Karşı tepeye geçeceğiz. Orada fotoğraf çekeceğiz. Erek Dağı'nı göreceğiz. Manzara daha güzel olacak. Sonra tekrar geleceğiz şu kayalıktan döneceğiz buraya. Sonra oyunlar oynayacağız. İp atlayacağız. Halay çekeceğiz. Zaten beş olur. beşten sonra çıkar gideriz. Artık Deniz! Deniz! Hocam! Hocam ya buraya alabilir mi sizi?
Deniz gel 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 gel. Abim gel gel size gel hocam gelin. Hoş geldin. Deniz aramıza hoş gelmiş.
En küçük dağcımız.
Şu an en küçük dağcımız Deniz, bir buçuk yaşında.
Çocuk şu an beni gördü, biraz şok oldu.
Plaket takımı yok. Bilsen hakikaten yapardım ona, plaket yapardım. <laughs> Arkadaşlar annesine babasına bırakmayın bunu, biz taşıyalım. Herkes bir on dakika taşsa zaten rahat rahat eder.
İlk ben taş, ilk ben taşlarım.
Elden ele, elden ele, al sana al git.
Karlar var. Halen erimeyen. Bu böyle Haziran'a kadar devam ediyor bazen.
üç beş bin lira bir fiyatı var.
Yavaş yavaş halay için ısınma hareketleri.
Nedir? Bu değil. Yarım saat falan. Mahallede.
En küçük üyemiz yine geldi. Deniz. Oy maşallah ya.
En küçük dağcımız.
Evet.
Kendisi şu.
Ya.
Batman.
Sakallarından korkuyor musun?
Evet.
Hadi Murat gir araya. Biri tutsun burayı. Gel burayı. Ha, hadi. Barış koş. Barış. Barış. Hadi Barış. Bir çay yukarıya.
Sadece uçkun toplanmadı arkadaşlar. Ee, pe- peynire ve yemeklere, yöresel yemeklere katılan e, otlar vardı. Onlardan da toplamışlar. Aha, baraj göletinin olduğu tarafa giden arkadaşlar vardı. Şimdi geri döndüler. Ee, bir grup bir doğa yürüyüşü gerçekleştirdi o tarafa. Onlar da geldiği zaman e, muhtemelen toparlanıp gideceğiz.
Ekip Vadi Doğa Spor Kulübü adına yeni katılımcılara teşekkür ediyoruz. Amacımız gerçekten insana doğayla buluşturmak. Şehir stresi insanı bozuyor. Yani şehir zaten başı başına bir stres alanı. Ee, bu, bundan sonraki pazar Rama bayramdan dolayı etkinliğimiz yok. Bayramdan sonraki cuma günü Erciş Balık Bendi ve Muradiye Balık Bendi'ne gideceğiz. Ee, cumartesi dinleneceğiz. Pazar günü Yuvaköy'e gideceğiz. Ayın on altısında Bahçesaray, ayın yirmi üçünde Travertenler ve ondan sonraki programımızı tekrar paylaşacağız. Al, al.
Bir.
iki, üç, dört, yedi, seksen iki, seksen dört,
seksen beş,
seksen altı,
Bir kişi arabada.
seksen yedi. Arkadaşlar araçlarımıza geçeceğiz. Herkes, ücreti kendi
Herkes geldi
beş yıl önce Bülent Hocam'ın çektiği fotoğraflar.
beş yıl oluyor anam.
Aynen.
Bunları hatırladım.
beş yıl sonra aynı yerde.
Aynı pozlar.
Aynı kare, aynı pozlar.
Şey var işte, bu bayramdan dolayı bu etkinliği buraya aldık.
Harika.
İki etkinlik üst üste.
beş yıl sonra görüşmek üzere değil mi? <laughs> Öyle mi yapalım?
Bir sonraki beş yıl sonra görüşmek dileğiyle.
Şey, Karadeniz değil de belki bir
Güzelmiş.
Vadi Doğa, hoşça kalın.
İnşallah Temmuz'a olur.